Evet. Günlerden inşaat. Bugün kapımızın önüne biraz daha betonumuzu büyük, e, yüksel şey yapıyoruz, çoğaltıyoruz. Baba merhaba de. Dayı merhaba de. Dayım şu an <laughs> zorada.
Tırstı.
Dayı tırsın mı dayı? Yardım edeceğim.
Şimdi şeyde.
Ne yapayım?
Buna katak biraz daha.
Ne?
Buna yapak mı yoksa?
Yeter de.
Tamam.
Bir getirsin avında koy.
Buraya tökeceğim.
Evet, burası bizim bahçemiz.
Tökeceğim.
Şeftalilerimiz. Şeftalilerimiz. Ya bu seneki meyvelerde çok fazla bir şey olmadı ya. Neden olmadı? Erik, kızılcık, kapının önü. Evet, bunlar bostanlar ama gördüğünüz gibi artık güz olduğu için az bostanımız var. Öyle çok yapmadık. Bu dut ağacı. Abu, bu da Yusuf Samim. İşte Yusuf Samim dallandı budaklandı. Oh kurban olsun teyzesi. Ağaç, her ağacımızın bir ismi var. Bu Yusuf Sami. Bu Feyza. Feyza da dallandı budaklandı. Onun boynunu keseceğiz. Böyle biraz daha dallansın. Evet. İleride Azra var. Lili var. Nilüfer. Ondan sonra şuradaki e, dutun yanında hemen bir vişne ağacı var. O da Nilgün. Ben. Bir tane Yücel var. Yücel şeftali. Şöyle. Şu an inşaat hali olduğu için çok fazla toplu değiliz <laughs> şu an. Ama gösteriyorum yine de. Verandamızı şöyle göstereceğim. Öylesine gösteriyorum. Şuradan çıkılıyor. Üst katta bir katımız daha var bizim. Oradan. Burası bahçemizin ağaçlık tarafı. İşte erik var. Şeftali var. Elma var.
Bir de aşağı taraf var. Orada da birazcık meyve ağaçları var. Bir de tandırımızı da göstereceğim şimdi. Geçen sefer yine göstermiştim tandırı. Tandırda ekmek yapımını. Bugün de tandırda ekmek yapılıyor ama e, bugün komşularımız Leyla abla, daha önce görmüştünüz. Leyla abla ve Hafize abla tandırda ekmek yapıyorlar. Hafize abla merhaba de.
Merhaba.
Abim <laughs> kum taşıyor inşaata.
Ekmek yemeye buyurun.
Ee, evet. Leyla abla ekmek ekmek pişiriyor Leyla abla.
Pişiriyorum. Buyurun, sıcak sıcak yiyelim.
<laughs>
Tereyağı süreriz üstüne.
Tereyağı süreriz değil mi? Sıcak sıcak.
Aa, sıcak sıcak.
Oh mis gibi.
Çok güzel.
Evet, şu, şu da e, ne erikti? Elve erik. Değil mi?
Yani ben vereyim mi?
Can erik mi, elve erik mi? Bakayım olmuş mu? Olmuş mu? Hmm. Ama ekşi. Hmm. Aa, bu da Nilüfer. İşte. Kiraz. Yo, bu kiraz mı? Evet, kiraz. Lili bu. Aha da Azra. Azra. Bu da Azra. Herkesin yaşına göre. Hı?
Yerleri verdi.
Hepsi, evet, her ağacın bir ismi var. Hepsi de yaşına göre. Herkes e, doğduğu yaş senede dikildi. Ancak büyüdüler işte. Bu beş yaşında. Lili. Domateslerimizi göstereceğim size. Hı? Olmak üzereler. Aralarda biberler var. Ve şurada da bir tane karpuzumuz var. Ama daha bu kadarcık oldu. Mini minnacık. Bu kamerada çok büyük görünüyor ama e, küçücük. Büyük değil. Fasulyelerimiz. Toprak kurudu. Çünkü su zamanı geliyor. O bahçe şeyde, çeşmeden de sulayamıyoruz tabii. Böyle. Burası işte evimiz.
Evet, daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.